Merhabalar arkadaşlar. Bugün İstanbul ili Çekmeköy ilçesi Sultan Sürücü Kursu'nun değerli hocası Muzaffer hocamızla beraberiz arkadaşlar. Şimdi size özellikle Sultan Sürücü Kursu öğrencileri için Hyundai Bayon'la otomatik vites bir tam parkur video çekeceğiz arkadaşlar. Sınavda ne yapmanız gerekiyorsa birebir aynısı. Başlangıç yeri de burası Sultan Sürücü Kursu'nun. Buradan başlayacaksınız. Yapmanız gerekenleri hocamızla birlikte tane tane size anlatacağız. Ve aynı noktaya gelip bitirdiğinizde inşallah sınavı bitirmiş ve başarılı bir şekilde ehliyet almış olacaksınız. Tabii ehliyet alırsanız arkadaşlar, hocam ben ehliyetimi aldım, kendi arabam da var, aracıma özel ders yapmak istiyorum diyorsanız da eğitimde Muzaffer hocamıza, e, özel derste de bana yani Yavuz hocanıza müracaat edebilirsiniz. Instagram hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım Yavuz Kabadayı otuz sekiz. Bilginiz olsun. Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Hocam şimdi öncelikle ne yapıyoruz sınav günü? Hoca, öğrenciler geldiğinde giriş belgesi ve kimlikleriyle geliyorlar değil mi?